Selamlar arkadaşlar, benim adım Miraç, sizlerle birlikte Otobüs Simülatör oynayacağız birazdan. Şimdi tam da gireceğim reklam. Yanımda da Samet de var kardeşim. Biz de aynı daha video çektik. Shorts videosu, onu da izlemeyi unutmayın. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye geliyoruz niye? Ya bir de bir dakika bekleyeceğiz. Arkadaşlar bir dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar 6 saniye kaldı. Bir dakika ne kadar uzun geçti ya. Hadi reklam girmesin. Normal düzgünce girelim.
Reklam girmeyecekti zaten.
Ne oldu oğlum?
Ya
Ha. Yağmurlu bir hava, otobüs öyle bir kirli ki.
Otobüs gittik. Abi ben sana soracağım, otobüs nereden temizleniyor? Bir de bunu da yapacağız.
Ya boş ver, yapmayacağım, hemen gidelim. Açık. Şimşek hava var. Şimşekli hava var. Bir de yağmur. Ya.
1-1. Ne 1-1 o? Arkadaşlar hangi takımlısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ya.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ama sesini biraz yap. Evet, şimdi herkes girdi. Bagajları hepsini kapatalım.
Rota oluşturuldu.
Ya ne bileyim sesin çok da
Geri dönüyoruz. Geç.
Oğlum sen nasıl otobüs park etmeyi biliyorsun?
Ya kasma be. Evet gidiyoruz artık. Şuradan bir çıkarsak.
Rota oluşturuldu.
Oyun fena kasıyor ya. 1000 tane oyun var. Kardeşim 1000 tane oyun var.
Arkadaşlar bizim dün bir günlüğüne elektrik gitmiş ya.
Evet. Kardeşim maç özetini izliyor. Chelsea Crystal Palace. Sesini birazcık kıs. Maç özeti değil, fullmüş lan. Kocaeli'ye gidiyoruz. Kocaeli ve Tekirdağ'dakiler like atsın, az kalsın çarpıyorduk.
Evet, gidiyoruz.
Abi
Evet, gidiyoruz. Şu an neredeyiz? Daha 248 kilometre daha var. Çarpıyordum az kalsın ya. Hadi gidelim.
Kal.
Hiç kimse ağzını açmasın. Gidelim şu döner kavşaktan. Zor bir yoldan geçeceğiz.
Arkadaşlar ben Galatasaray basketbol şeyini izliyorum. Maçını izliyorum.
Şu an zor bir yer. Zor da olsa geçiyoruz. Hadi lan yeter, bitmiyor. Ya bir internet mi var, yürü git. Biz burada döner kavşaktan daha geçemiyoruz. Sen internet diyorsun.
Ama Galatasaray
O.
Karşıyaka maçına basketbol.
Şu ortaya geçsem. Allah Allah, bir dursana. Ya şu sinyal de. Hadi bir hızlı gidelim. 250. Hadi hadi hızlı hızlı. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Hızlı hızlı bekleme. Hızlı hızlı. Hızlı kahve mi verdik biz sana? Nereden adam kahve yapıyor? Evet gidiyoruz. 194 kilometre daha var. Artık bir hızlı gitme zamanı. Ya şu dümdüz yollar olsa şöyle dönüyoruz ya. Evet gidiyoruz. Burada birazcık yavaşlayacağız. Bir hızlı gidelim sonra yavaşlayalım. Polis çevirme abi, bir kaçar. Koltuk arkası. Birazdan şimdi kızacaklar bekle. 130'a alayım. Olamadım.
20 dolar gidiyor. İlerliyoruz, bir şey şarkı mı açsam yok ya, başım ağrır. Bura nere? AVM mi bu taraf? Şöyle sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yani yolcularımız var kardeşim. Ya ben ne yapayım, onları uyandırıp onlar da bana mı şikayet edecek? Arkadaşlar bekleyin, şimdi dünyanın en güzel manzarasını göreceksiniz.
Kankam.
İşte bak önümüzde bir Kral Stadyumu, Galatasaray'ın stadyumu, sarı kırmızı stadyum ya. Ben bir kez Beşiktaş'ını da görmüştüm de.
Ha.
Ama burada yanlış yoldan gitmiştim. Ne oluyor oğlum bak. Kastığı için yapamıyorum, ilerleyemiyorum şu an. Bir dur. Kadıköy, Ankara.
Hala kablo var. Ben de
Geçiyoruz, gidiyoruz. Döner kavşak yine.
Hayır bak.
Şöyle bırakayım, basmayayım, gaza gideyim. Evet şimdi köprüye geldik. Şehitler Köprüsü 15 Temmuz ya da bilmiyorum. Önüme geçenler
Ama bak Ali biraz
selam olsun. Selam aleyküm selam da
şey.
yok.
Abi.
Gidiyoruz, çok hızlı gidiyoruz şu an. 116'ya basmışız. Evet o da kırmızı şeye var belki. İzliyorum. Arabalar var. Ya sürmeyi ben ya oyun ama kasıyor ya. Oyunda çok oyun var şu an. Bir sürü oyun yüklemişler. Gereksiz oyun yüklemişler.
Yusuf Efe.
O bak Mustafa'ya geldi ayağım.
Durmadan benzin almayacağız. Koş koş.
Mustafa'da oha ayağım. Ama sana ya sana şey oluyor. Sen İstanbul'u
Bastım, hızlı gidiyorum şu an. Artık bir Kocaeli'ye gelelim artık ya. Canım sıkıldı. Ya. Zux Games. Ya koltuk arkası ekran ne ya? Yok mu lan? Ne Galatasaray? Burada düz yol var.
Sağdan çıkın.
Dikkat dikkat. Ben yanlış yoldan mı gittim? Evet, yanlış yoldan gitmişim.
Aha 30.
Oğlum çekilin, korna çalan kim? Allah Allah ki.
O sen niye geriye gidiyorsun?
Ya çünkü yol kaçırdım.
Aynadan baksana.
Şöyle değiş. Oha, ne yapıyor? Ben şuradan gideyim.
Arkanda kimse yokmuş ki.
Oğlum. Ben çok geri zekalı bir şey. Oğlum ne oluyor? Bekle. Bekle, özür dileriz. Hadi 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 video çek hadi. Ya ben daha yeni ne dedim? Çarpın oğlum, çarp diyorum.
Var.
Böyle daha rahat gidiyor. Dümdüz yoldan böyle daha rahat gidiyor. Evet, artık bir yola girelim artık, bir dümdüz yol, tek yolluk hiç de sevmem. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Ya kemerli ölmediniz yani, sapa sağlam duruyorsunuz. Ben şimdi burada denize atlasam siz hala sapa sağlam duracaksınız. Ne kızıyorsunuz? Çok hızlı gidiyoruz. Hayır hayır, devam kavşak yok. Döner kavşak yok. Ne oluyor oğlum? Lan oğlum ne oluyor? Az kaldı gelmemize. Şehire gelmiş bulunmaktayız. Kocaeli'deyiz artık.
Kaç kaç. Hangi takım?
Sus ya, boş konuşma. Şu taraftan gitme şöyle.
Ne? Abone olmayı, like atmayı.
Öyle ya.
Abone olmayı, like atmayı.
Tam 8 kilometre kalmış. Abicim sen de geriye gidebilir misin ya? Niye şurada? Ya gelmişiz daha ne oldu? Hiçbir şeye bakamam şu an. Ve gelmiş bulunmaktayız. Bana bir şey sorana alırım böyle çarpar. Kocaeli'deyiz mi? Ne yapıyorsun oğlum? Ufak bir kaza işte. Kocaeli'deyiz.
Varış noktasına ulaştınız.
Şükür geldik yani. İnin de gidin. Bunları kapatayım. Klima bunlar. Kapat. Kapat. Nerede oğlum? Geldik. Dur dur dur. Ya bak internete giremiyorum diyor. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.